Bıçak balığı ve demosonlar.
Numara.
Yunus balıkları da var.
Şimdi
Onların fiyatı da bu.
bir tane mavi var burada.
Burada melek balıkları
Sarı istiyor mu?
Sarı ver, bir tane de sarı ver.
fiyatı bu melek balıklarının dostlar. Betalar üç yüz T L. Şöyle aravanayı göstereyim sizlere ve fiyatı ama satılmış. Şöyle aravana balığı. Burada severyum balıkları.
Mavi
Zengin kimseler abone.
Onların fiyatı da bu dostlar.
Tam
Kürek ağzı diyor ve Lorhor diyor. O da yok. Astronot büyük boy satılmış. Şöyle gösterdiğimiz zaman. Severyumlar iki adet diyor ama onlar da satıldı diyor.
Ya ben aslında bana da söyledi de dedim seninle konuşur diye sana da bıraktım.
Buraya geldiğimiz zaman büyük boy komanda çöpçüler en az üç yüz şey en az üç yaşında tam
Balonu otel kakalamış meğerse. Ben dedim herhalde hani aslında biraz sana bıraktım ben de dedim herhalde şey yaparsın sen.
tam damızlık çöpçüler, komando çöpçüler ve kırmızı burunlar, siyah neonlar, fiyatlar da bunlar. Burada lepistes balıkları canlı grup, canlı doğuran grubunun en çok tutulan balıklarından biridir. Ve vatozlar, fiyatlar da bunlar.